Yıldız Mutfakta kanaldan herkese merhabalar. Kahvaltıların vazgeçilmezi olan menemen tarifini bir de gelin benim tarifimle deneyin istedim. Muhteşem oldu. Sulu sulu, dilerseniz hızlıca tarife geçelim. Şöyle sahanlık tavanın içerisine bir buçuk yemek kaşığı dolusu tereyağını orta ateşte erittim. Üzerine de iki adet çarliston biberini küçük küçük doğrayıp orta ateşte kavuruyorum. Yaklaşık iki üç dakika kavurmanız yeterli olacaktır. Çok fazla ölmesin. Üzerine de iki adet kocaman büyük büyük kahvaltılık pembe domatesleri irice, birazcık irice doğradım. Dilerseniz normal domatesten dört adet de kullanabilirsiniz. Üzerine de bir çay kaşığı tuz ekliyorum ve beş dakika orta ateşte şöyle tuttum. Suyu çıktıktan sonra üç adet yumurtayı kırdım. Biz iki kişiyiz. O yüzden de kişi başı birer adet yumurta hesaplayabilirsiniz. Kenarlarını da kaşık yardımıyla hafif hafif açıyorum ki orta kısmı çok fazla pişmesin ama beyazı da güzelce pişsin diye soğumadan hızlıca afiyetle tüketin derim. Tek püf noktası orta ateşte pişirmenizi tavsiye ediyorum. Bu tariflerin hepsini de kanalımdan bulabilirsiniz. Yıldız Mutfakta bayram kahvaltısı yazarak. Afiyet olsun.